E, rejim ve devlet tekfir edildikten sonra, yani mesela Suudi rejimini siz tekfir ettiniz. O devletin savcısını, hakimini, polisini, askerini de tekfir edecek misiniz arkasından? Bu da bir kendi aralarında ihtilaf kaynağı. Rejim ve devlet tek, tekfir edildikten sonra rejimden hoşnut olmayan ama tepkisiz kalan halk da tekfir edilecek mi? Yoksa cehalet özür sayılacak mı? Kendi cemaatlerine mensup olmayanlar da tekfir edilecek mi? Tüm bu kitleler tekfir edilse bile onların malları ve canları helal midir? Artık haricilerin tartıştıkları konulara gelmeye başladık. Yani tüm bu kitleler tekfir edilse bile onların malları ve canları helal mi? Onlardan köle ve cariye edinmek caiz mi? E, halkı Müslüman ülkelerin topraklarında toplu imha silahlarıyla yapılacak masumları da hedef alan eylemler caiz mi? Halkı Müslüman ülkelerde yaşayan kadın, çocuk, din adamı gibi masum gayrimüslim vatandaşlar cihadın hedefi olabilir mi? Temyiye, yani bidat ehli Müslümanlar ile dostluk kurmak, onlarla onlara toleranslı ve hoşgörülü olmak, buna el meseletül mesele temyiye deniyor. Ee, onlarla oturup kalkmanın ölçüsü ne olmalı? Bazıları diyor ki onlarla oturmak caiz, aynı mecliste terk edeceksiniz, orayı bırakacaksınız. O şekilde. Evet, son olarak gelinen noktada gözlemlenen sonuçlar şu. Devletler ve güvenlik birimleri aşırı cihadi yönelimlerin önüne geçmek amacıyla ılımlı cihadi odaklarla, bilhassa sahve çevreleriyle irtibata ve hatta işbirliğine geçmek zorunda kalmışlardır. Mesela Suudi Arabistan El-Kaide'ye karşı hiç hoşlanmadığı sahve şeyhleriyle, yani o Havali'yle, Selman'la işbirliğine girmek durumunda kalmıştır. Çünkü o en azından o gençlere nasihat etme durumunda onlara ihtiyaçları bulunmaktadır. Suudi ve cihadi kesimler arasındaki ayrılık gittikçe derinleşmektedir. Avrupa ve Amerika'daki selefi örgütlenmeler dahi ayrışmak zorunda kalmışlardır kendi işlerinde. Suudi Selefiyesi klasik hadis ilminin e, cerh ve tadil usullerini andırır şekilde selefi şahsiyetlerin durumlarıyla alakalı risaleler kaleme alarak adil ve mecruh olanları belirleyip safları netleştirmek istemektedirler. Bu konuda çok sayıda risale var. Ee, yani günümüzdeki şeyhlerin e, cerh ve tadil durumlarıyla alakalı aynı klasik e, hadis kitaplarında İbn Ebi Hatim'de vesaire Buhari'de gördüğümüz o şey e, şahıslar hakkındaki tadil ve tecrih dediğimiz usullerin uygulandığı şeyler var. Ve bunlar e, mesela bid'at fırkalarını andırır. Mesela El Fark Beynel Fırak'taki gibi fırka isimlerini andırır. E, fırka isimleriyle isimlendiriliyor. Mesela Kutbiye deniyor. Mevdudiye deniyor. E, İhvaniye deniyor. Mesela bunlar cerh ediliyor. E, bunlar yetmiş üç fırkanın yetmiş üçüncüsü değil de yetmiş ikisi içinde değerlendiriliyor.
O yetmiş ikiyi kaçta çarpıyorlar acaba? <laughs>
Yine Suudi Selefiye klasik makalat kitaplarını bidatçı fırka isimleri andırır. Bunu söyledik. Kutbiye, Mevdudiye, İhvaniye benzer ürettikleri isimler altında Cihadi Selefiye'yi sınıflayarak ehli sünnetten dışlamak istemektedirler. İhvan, Cemaati İslami gibi çağdaş İslamcı teşkilatlar nasıl pasif Selefi çizgiden her zaman rahatsız olmuşlarsa, özellikle Suudi Selefiyesinden, ne üreteceği belli olmayan kontrol dışı ve aşırı fikir ve grupları bünyesinde barındıran cihadi selefi çizgiden de aynı ölçüde rahatsızdırlar. E çünkü bunların başında gerçekten yani ulema e, seviyesinde diyebileceğimiz insanlar yok. Mesela Zevahiri gibi bir e, tıp adamı var mesela veya işte e, veya yeni daha şeriat fakültesinden mezun olmuş yirmi yirmi beş yaşında gençler var. E, o yüzden ne üreteceği belli değil. Yani e, ilim sağlam şeye dayanmadığı için ondan o yüzden de rahatsızlar.
Cihad-ı Selefi.
Selefilikte baskın olan dışlamacı psikoloji her iki kesim de içinde tarihi hariciliğin çok parçalı yapısına benzer biçimde daha ileri bölümler, bölünmelerin oluşumunu hızlandırıyor. Gözlem bu parçalanıyor gittikçe. Tarihi haricilikte de böyle bir şey görüyoruz. Bu akımları yakından takip ederek ulaştıkları sonuçlar hakkında hazırladıkları raporlarla Amerika hükümetine veya diğer batılı hükümetlere danışmanlık yapan birçok enstitü, cihadi selefiliğe karşı Suudi Selefiye'nin desteklenip kollanması yönünde önerilerde bulunmaktadırlar. Bunların raporları var elimizde. Özellikle bu ılımlı İslam raporlarında Rand e, Cooperation mesela bunların en önemlileri. Ilımlı İslam dediğimiz o kavramı dünyaya tanıtan o raporlara baktığımızda e, Amerika'nın e, e, menfaatleri, dünya üzerindeki stratejileri ve menfaatleri açısından hangi odaklarla işbirliğine gidelim şeklinde bir yol haritası çizmişler. Bu e, haritada mesela cihadi selefiliğe karşı Suudi Selefi'nin desteklenmesi. Ancak Suudi Selefiyesi de nihai noktada dayandığı usul ve itibariyle onlar açısından güvenilmez. Bu yüzden itibarlı think tank kuruluşları Selefi İslam'a karşı Sufi İslam'ın veya Hanefi İslam'ın güçlendirilmesi gerektiği kanaatini neokonlara, yeni e, muhafazakarlara kuvvetli bir şekilde e, telkin etmektedirler. Evet. E, böylece bitti seminerimiz.
Böylece bitti. O zaman bu son cümle şunu gösteriyor.
Yani e,
Fethullah Gülen'in desteklenmesinin altında bu var öyleyse.
onu ben bilmiyorum. <laughs> Tabii şöyle, e, şöyle e, ben o belgeleri okudum.
Aa.
E, o, o belgelerde e, ılımlı İslam'ın şeyleri belirtiliyor. E, ne diyelim? E, prens e, şeyleri, ölçütleri, öyle diyelim, ölçütleri.
Prens.
E, direkt isim verilmiyor ama bazı oluşumlardan bahsediliyor. E, yani bunlarla işbirliğine gireriz diye ben e, Fethullah Gülen cemaatinin direkt olarak e, belirtildiği bir şeye bu raporlarda rastlamadım. Hepsini okudum çünkü.
Tamam.
E, ancak e, e, yani o ölçütlere uyan herhangi bir, yani Selefilerle dahi işbirliğine girmeye hazır Amerika o noktada. E, herhangi bir e, bunu, e, şey burada ölçüt e, bizimle işbirliği yapar mı şeklinde, bu siyasi bir odak olabilir, bir tarikat olabilir, bir vakıf olabilir, herhangi bir şey olabilir. Evet.
Şimdi bu şey yapayım da ben çok teşekkür ederiz. Ee, güzel bir zihinsel gezi yaptırdınız ama bu anlattığınız şeyler daha çok olayın bir siyasi tarih anlayışı açısından değerlendirmesi olarak gözüküyor.
Evet.
Yani bir projeksiyon. Ee,
Ben şeyler üzerinde durmadım. Yani e, mesela e, meseleler, e, fıkhi mesele, akidevi mesele, rüyetullah, sıfatullah, e, bid'atlar, emri bil maruf, nehy anil münker, yani dini konulara girmedim ben. Doğru, haklısınız. E, daha çok olayın siyasi yönü üzerinde durdum.
hı hı.
E, bunlarda e, bu iç ihtilaflar pek ortaya çıkmıyor. Yani yok, müttefikler, yani o müttefik oldukları noktalar babından saydım ben zaten onları.
Bir de şu anda şey var. Ee, benim şahsen gözlemlediğim Suudi Arabistan'da e, Avrupa'da yetişen, yabancı dil bilen, işte uydu televizyonunu, interneti kullanarak sürekli bilgi bombardımanına tutan gençleri mevcut Suud uleması bilimsel açıdan tatmin edemiyor.
Evet.
Yani onların sordukları sorulara bunlar e, çok şey yapmak istiyorlar. Televizyonlarda ya da açık oturum, değişik oturumlarda çok hoşgörülü olmak istiyorlar ama E, o gençleri tatmin edemiyorlar. Tatmin edemediklerinin her iki, her iki tarafta farkında. E, dolayısıyla bu da gençler lehine bir ayrışma e, başladığını gösteriyor yani şu anda, çünkü gerçekten ciddi bir sıkıntı içerisinde. Yani şu, hem bu cihadi olay, o, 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 bir, o işin bir başka tarafı.
Evet, yani şu şeylere yöneliş var. Hı hı.
Bir de bu çağdaş gelişmeler karşısındaki tutarsızlıklar, şeyleri, çaresizlikleri de işin bir başka tarafı.
Özellikle. Gündüz Rusça kendi şeyini programı devam ediyor. Gece yayın yapıyorlar. Cemaat İslahi dediği e, Suudi Arabistan'ın.
Hı.
Bütün Arap şehirlerinde işte görüşler alıyor. E, Cuma günü e, Suudi Arabistan'da belli bir camiye davet ediliyor.
Ya, ya, hı.
Hatta geçen bir hikaye ayaklanma falan oldu yani.
Hı.
Liderleri yakalandı. Bunlar hakkında
Bilmiyorum, onu sizden duydum.
Ha bunlar yani korsan yayın yapıyorlar değil mi?
Ben anlamadım da meseleyi.
Rusya'nın izniyle şey, şimdi Cemaat İsla İslahiye diye bir cemaat var Suudi'de.
Hı.
Evet, kraliyete karşı.
Suudi'de he. Karşı yani
Geçen hikaye
Islah.
Selefi midir bunlar?
Selefi
Hı.
Cihadi mi?
Hı.
bilmiyorum, bilsem sor, sormayacağım.
Yani onu bilmiyorum. Cemaat İslahiye yani şu.
Şimdi bunların merkezi Moskova'da.